Herkese merhabalar. Yatırımın Gücü kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere ileride Tesla kadar bir performans sunabilecek güzel bir bebek şirket anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar biliyorsunuz elektrikli araçlar son zamanlarda aslında son birkaç yılda bayağıdır bir <clears throat> trend halinde ve gerçekten geleceğin önemli alanlarından da bir tanesi. Özellikle tüm dünyada, yani Avrupa'da, Amerika'da, özellikle Türkiye'de de bu alanlara şu an deli gibi yatırım yapılmakta. Şimdi ben sizlere güzel bu şirketi anlatmadan önce ilk önce global piyasaları biraz okuyalım arkadaşlar. Ondan sonra sektörel bazlı konuşalım. Çünkü biliyorsunuz biz bir şirketi anlatmadan önce ilk önce ekonomiyi konuşmamız lazım. Yani global piyasaları konuşmamız lazım. Ondan sonra sektörü konuşmamız lazım. En son şirketimizi anlatıp arkadaşlar videomuzu kapatacağız. Şimdi ben bir önceki videomda size özellikle elektrikli araçlar segmentinde şu konuyu anlatmıştım. İleride ne kadarlık bir pazar payına sahip olabilir diye. 2030'da bakın şurada görüyorsunuz 8.8 trilyon dolarlık, 2040'da 30 trilyon dolarlık ve 2050'de arkadaşlar 56 trilyon dolarlık bir pazar hacminden bahsetmiştim. Bu videoyu izlemediyseniz izlemenizi de öneriyorum. Çünkü bu videoda da elektrikli araçlar için kritik öneme sahip bir konudan bahsetmiştik. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Dünya bu alana doğru evriliyor. Yani büyük bir pazar var. Gelecekte çok büyük paralar dönecek. Biz de bu pazara erkenden girmeyi hedefliyoruz. Ne yapıyoruz? Böyle küçük kaliteli şirketleri bulmaya çalışıyoruz. Tesla'yı kaçırmış olabiliriz ancak Tesla kadar ileride iş yapabilecek, pazara açılabilecek, en azından onun kadar bizlere para kazandırabilecek küçük bebek şirketleri özellikle ben YouTube kanalımda anlatmaya sizlere çalışıyorum. Yani gönül isterdi ki ben bu kanalı Ocak ayında, Şubat ayında açmış olayım. Çünkü ben dolar bazında özellikle Nasdaq ve S&P'de böyle bebek şirketlerden çok güzel paralar kazandım. Ve son zamanlarda da şunu gördüm. Kesinlikle insanlarda bir yatırım mantalitesi yok. Bu tarz şirketler anlatılmıyor. Bu tarz güzel, kaliteli, ileriye dönük şirketler fazla göz önünde bulundurulmuyor. O yüzden böyle de bir video çekmek istedim sizlerle. Dediğim gibi arkadaşlar global anlamda elektrikli araçlar pazar piyasası şurada gördüğünüz bakın tarihlerde verilmiş ve dolar bazında da çok güzel getirileri olacağını düşündüğümüz alanlardan bir tanesi. Şimdi Şurada arkadaşlar anlatacağım şirkete gelecek olursak arkadaşlar şirketimiz Çin menşeli bir şirket NIO. Ben son zamanlarda aslında takip listemdeydi. Daha önce alımlar yapmadım. Bu geçen hafta ufak ufak alımlarıma başladım. Çünkü Çin tarafındaki haberler, elektrikli araçlar haberleri olsun, yatırımlar olsun ve bir önceki videomda da bahsettiğim gibi bu elektrikli araçların özellikle batarya kısmında bir ham madde var üretiminde. O ham maddenin de pazar payı %20'lik Çin'de olduğu için ben Çin tarafında bu tarz yeni bebek şirketlere küçük küçük yatırımlar yapmaya başladım. NIO da onlardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi NIO'ya geçmeden önce Çin'le alakalı size bir iki haber de göstermek istiyorum. Neden Çin tarafında yatırımlar yapmak istediğimi. Ondan sonra da şirketi artık elimizden geldiği kadar anlatalım. Şimdi bakın şurada bir haber göreceksiniz. Çin'de elektrikli araç satışları 2021'de %160 arttı. Bu eski bir haber arkadaşlar. Yalnız şunu söylemem gerekiyor. Çin arkadaşlar içten yanmalı motor üretiminde biliyorsunuz Avrupa ve Amerika'ya göre, özellikle Avrupa'ya göre çok geride kalmıştı. Yalnız biz neyi biliyoruz? Elektrikli araçların üretiminde kullanılan, yani bataryasının üretiminde kullanılan ve şirketlere masraf anlamında çok yük bindiren bu bataryanın ham maddesi olan lityumun %20'lik ham maddesine arkadaşlar kim sahip? Çin. Çin o yüzden bu pazara Avrupa'da daha önce geride kaldığı için bu pazar arkadaşlar geride kalmak istemiyor ve emin olun gerek kendi üretimleri gerek dışarıdan Avrupa'dan yatırımları anlamında güzel bir şekilde ilerlemeye devam ediyor ve çoğu şirket de Çin menşeli elektrikli araç şirketleri de yavaş yavaş satışlarını kademeli olarak arttırmaya başladı. Ben o yüzden bakın 2021'de %160 artmış ve bu katlanarak devam edebileceğini düşünüyorum. Gelelim diğer habere. Diğer haberde de şunu söylüyor. Elektrikli araçlara geçişte Çin hakimiyeti Avrupa'yı endişelendiriyor. Şimdi neden Çin hakimiyeti Avrupa'yı endişelendiriyor biliyor musunuz? Az önce söylediğim gibi arkadaşlar siz bir elinizde bir silahınız varsa, yani silah anlamında dedim lityumun %20 dünya genelinde %20'sine sahipseniz ve bu pazarı yavaş yavaş bu pazara da giriyorsanız ne yapıyorsunuz? Diğer rakiplerinize göre, diğer ülkelere göre elinizde bir koz bulunduruyorsunuz. Çünkü lityum batarya anlamında en kullanışlı bir ham madde olma durumunda şu an ve elektrikli araçlarında maliyetini yarı yarıya neredeyse düşüren bir ham madde. Şimdi bu yüzden ben Çin'in ileride gerek Avrupa'ya göre gerek Amerika'ya göre elektrikli araç anlamında daha ileride olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki bu rakipleriyle çok böyle başa baş gideceği anlamında değil ama ben Çin'in de arkadaşlar bu pazardan güzel bir pasta dilimini kapacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim biz şirketimize. Şirketimiz arkadaşlar NIO. Az önce de söyledim. Çin menşeli bir ürün. Neden NIO'yu anlatıyorum derseniz arkadaşlar NIO Belli başlı şimdi sebeplerini anlatacağım size. En baştaki sebeplerden bir tanesi gerçekten farklı segmentlerde araçlar üretebiliyor. Genelde SUV marka araçlar üretiyor. Yani modeller üretiyor diyelim, marka demeyelim. SUV model araçlar üretiyor ve gerçekten çok fazla çeşidi var. Siz burada bakın kendi sayfasına gelip NIO'nun modellerini de keşfedebilirsiniz. Bu ilk önceliğimiz. İkinci önceliğimiz ise bakın şurada görmüş olduğumuz Temiz Parklar diye bir proje var arkadaşlar. Şimdi bunu ben şurada yan segmentte size açtım ve onu nedenini niye beğendiğimi açıklayacağım. Şimdi bakın burada şurada görmüş olduğunuz arkadaşlar ekip Danimarkalı bir vakıf ekibi, yani temiz enerji üzerine işler yapan bir vakıf. Şimdi şu tarafta da NIO'nun CEO'su ve çalışanlarını görüyorsunuz. Bunlar bir ortaklık anlaşması imzalamışlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Bakın borsada bilinmeyen bir şey var arkadaşlar. Aslında bilinen ama fazla böyle umursanmayan, yani rasyolardan ziyade, şirketin temel analizinden ziyade bilinmeyen bir şey varsa o da haber akışı arkadaşlar. Bakın haber akışını iyi takip ederseniz şirketin gerçekten şu tarz ortaklıklarda ileride yüksek karlarla çıkabileceğini biraz yorumlayabilirsiniz. Şimdi neden diyorum? NIO bir bebek şirket değil mi? Çin tarafında üretim yapan bir bebek şirket ama yaptığı ortaklık hangi tarafta arkadaşlar? Danimarka, yani biraz daha İskandinav ülkeleri tarafında. Bu ne demek biliyor musunuz? İleride NIO Danimarka başta olmak üzere İskandinav ülkelerinin çoğunda satış yapabilir. Yani bunun önü açık olabilir arkadaşlar. Sonuçta bir ortaklık yapısı var Danimarka'yla. Siz ilk etapta üretmiş olduğunuz ürünleri ne yapabilirsiniz? Danimarka üzerinden diğer İskandinav ülkelerine de satış yapabilirsiniz ve bu sizi diğer şirketlerden, diğer ürünlerden biraz daha rekabet anlamında ön plana çıkabilir. Yani haber akışı çok önemli. Bu tarz şirketlerde özellikle haber akışını yakından takip etmekte fayda var. Gelelim arkadaşlar benim neden NIO'yu anlatmak istediğim ikinci sebeplerinden bir tanesine. Arkadaşlar NIO Haziran ayında bakın 10.707 araç teslim etmiş. Yani bu 2023'te aylık %74'lük bir büyümeyi temsil ediyormuş. Yani diğer senelere göre araç tesliminde, araç üretiminde de bir artış söz konusu. Yalnız şunu unutmayalım. Bakın bu tarz şirketlerde, yani bebek şirketlerde rasyolar hep negatif olabilir. Çünkü daha yeni bir alana açılıyorsunuz, yeni bir üretim yapıyorsunuz, yeni farklı modeller üretiyorsunuz. Rakiplerinizle belli başlı farklarınız olması gerek. Çünkü alan yeni arkadaşlar. Yatırım yapılıyor ama daha her şirketin yüksek karlılık açıklayacağı derecede değil. Ve Tesla gibi böyle büyük şirketlerin olduğu, Ford gibi bu alanlarda bir şeyler yapmaya çalışan araçlar, yani şirketlerle de neysiniz? Rekabet halindesiniz. O yüzden Bu tarz şirketlerin ilk etapta rasyolarına bakmak çok mantıklı değil. Sadece şirketin arkadaşlar dediğim gibi haberlerine bakın, içsel değerine bakın, ne yapıyor, neler yapmaya çalışıyor onlara bakın. Bunlar önemli şeyler. Yani her zaman teknik analiz, temel analiz değil de biraz da şirketin neler yapmaya çalıştığına bakmanız sizin için en azından yorum için ileride işinize yarayabilir. Şimdi gelelim bir sonraki neden NIO'yu anlatmak istediğimi. Arkadaşlar bakın şurada NIO'nun iki tane bir haber aslında şeyini görüyorsunuz. NIO'nun iki tane arkadaşlar modeli var. NIO ET5 ve NIO Li7 diye. Şimdi bunu ben yan sekmede merak edip açtım sizler için. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. NIO'nun iki tane bu ürünü Euro NCAP'te 5 yıldız derecelendirmesine ulaştı. Aslında açıklamaları okuduğunuz zaman da Euro NCAP'in ne demek olduğunu biraz araştırdığınız zaman bulabiliyorsunuz. Bakın ben şurada sizin için araştırmasını yaptım. Euro NCAP dediğimiz şey arkadaşlar bakın. Çarpışma testleri nedir, nasıl yapılıyor? Bu Avrupa'da olan arkadaşlar bir kurum gibi, bir şirket gibi düşünebilirsiniz. Hemen hemen <clears throat> dünyadaki bütün şirketler, yani araba şirketleri Euro NCAP'te arkadaşlar şuna bakıyor. Gönderiyor araçlarını, diyor ki bizim aracımızı inceleyin. Yani güvenilir mi, sağlam mı? Yani baştan aşağı arkadaşlar bu kuruluş sizin araçlarınızı inceliyor, bakıyor, kontrol ediyor. Şimdi burada NIO'nun arkadaşlar bakın iki tane üretmiş olduğu ürün tam 5 yıldız derecelendirmesine ulaşıyor ve elektrikli araç olsun, içten yanmalı motorlu araçlar olsun, ne olursa olsun burada kontrol ediliyor. Ve bakın NIO'nun iki tane aracı şurada baktığınız zaman akıllı elektrikli orta büyük SUV en son 2023 Euro NCAP'te güvenlik testlerinde maksimum 5 yıldızlı güvenlik derecesiyle ödüllendirildi. Yani aslında şirketin çıkarmış olduğu ürünlerin de sağlam olduğunu görebiliyoruz. Aslında bu bize yorum ifadesi verebiliyor. Ne demek? Sonuçta siz bir bebek şirketsiniz ama dünyanın büyük kuruluşlarından da böyle güzel onaylar alabiliyorsunuz. Biraz toparlamak gerekirse şunu söyleyeceğim. Çin'de birden farklı elektrikli araç üreticisi var. Aynı zamanda Avrupa'da, işte Amerika'da Tesla gibi, işte Amerika'daki birkaç elektrikli araçlar gibi şirketlerle rekabet halindesiniz. O yüzden ve pazar daha hala küçük bir pazar arkadaşlar. Ne kadar Tesla bu pazarın lideri olsa da hala küçük bir pazarda rekabet halindesiniz. Çıkaracağınız ürünler, maliyetleriniz çok önemli. Elektrikli araçların arkadaşlar birden fazla maliyeti var. Yani sadece insanların bilip bilmeden atıp tutmasına bakmayın. Batarya dışında da mesela soğukta, aşırı sıcakta, aşırı soğukta, efendime söyleyeyim menzil anlamında, şarj anlamında, deşarj anlamında çok fazla sorunları var. O yüzden Bu tarz şirketleri lütfen siz de kendiniz iyice detaylı inceleyin. Ben uzun vadede risk almayı seven biriyim. Bu tarz şirketlerde küçük küçük toplamaya başlıyorum. Pazar küçük, ben pazarın büyüyeceğine inanıyorum ki az önce de videonun başında size gösterdim. Uzun vadede ben bu tarz şirketlerin iyi para kazandırabileceğini düşünüyorum. Şimdi en son şunu göstermek istiyorum. Dediğim gibi bakın yılbaşından beri arkadaşlar yine de yılbaşından beri 100 dolar bazında %53'lük bir getiri sağlamış NIO. İleride de ben daha da güzel yerlere gideceğini düşünüyorum. En son isterseniz bir teknik analizine bakalım. Ondan sonra da videoyu sonlandıralım. Şimdi NIO'nun arkadaşlar son özellikle yılbaşından beri dolar bazında güzel getiriler elde etti dedik. Bakın şurada benim belirlediğim 15.88 bölgesi kırılmadığı sürece burada alımlar birazcık tehlikeli olabilir. Çünkü son bir haftada da haftalık grafiğine bakacak olursak çok güzel bir mum çıkarttı ve burada alıma dikkat etmekte fayda var. Geri çekilmelerde olur da endeks düzeltmeye girerse 13.26 bizim için birinci kademe alım seviyesi olabilir. Biraz daha gerisini düşünebiliriz. Mesela 10.66'da ikinci kademe bir seviye olabilir. Yalnız ben almak istiyorum diyorsanız da 15.88 üstü haftalık kapanışını beklemenizi tavsiye ederim. Bunun şunu unutmayın sakın arkadaşlar. Bu tarz ürünlerde manipülasyon da çok olabilir. Çünkü bebek şirketi oldukları için tahtada oynanma oranları yüksek. Yani risk oranları yüksek. O yüzden kendi riskinizi, kendi vadenizi, kendi araştırmanızı da yaparak daha güzel bir şekilde bu şirkete yatırım yapabilirsiniz. Lütfen bunu unutmayın. Yani ben YouTube kanalımda hep şunu söylüyorum. Bilinen değil de arkadaşlar, bilinmeyenleri anlatmaya çalışıyorum sizlere. Çünkü bu tarz mesela Tesla'nın ilk çıktığında belki yakalayamadık ama bu tarz kaliteli şirketleri yakalayıp uzun vadede güzel kazançlar dolar bazında elde edebiliriz. Toplayıp videoyu da kapatacak olursak segment güzel arkadaşlar, alan güzel, pazar güzel, dünyada bu alana yatırım yapan bir sürü şirketler var, ülkeler var. Özellikle Çin bu alanda kendini göstermeye başladı. Ben Çin'deki bu şirketlerinde dediğim gibi lityumdan dolayı ve ayrıca ucuzluktan dolayı, yani maliyetten dolayı da ön plana çıkabileceğini düşünüyorum. NIO'yu sizlere anlatmak istedim. Umarım sizler de kendi araştırmalarınızı yapıp bu tarz şirketleri bulabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.